Arkadaşlar ben bu dünyayı yani elmas bloklarıyla ile kaplamaya çalışıyorum. İsteyen bana yardım edebilir. Benim Yaman Kaya şeyim elmas bloğu. Biz kuleleri tamamladık. Ben şimdi bunun alt kısmını yapıyorum. Ege ile beraber bunun alt kısmını yapacağız. Bunun alt yerini tamamladık. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Benim amacım 1000 abone olup yani 1000 abone olmak. Yani 10.000 abonede de plaket veriliyormuş. Ben o plaketi çok istiyorum. Bir de arkadaşlar hasta oldum. Hala ki bana geçmiş olsun. Hemen gece görüşü bitiyor. Bir dakika. Ege geldi mi?
Evet.
Heh. Annem bana yardım edecek bu dünyada. Arkadaşlar bu seriden çok video atamıyorum. Maalesef atamıyorum çünkü hani çok hasta olmaya başladım. Bizim mahallede maç oluyor. Arkadaşlar en son yaptığımız maçlarda kaç gol attınız yorumlara yazın. Ben en son attığımız maçta 4 gol attım bizim mahalle. Ege şimdi sen bana yardım edeceksin.
Okey, ben şimdi işte yukarı yapıyorum. Yukarı.
Aşağıdaki şeyleri yapalım.
Daha sonra gelirim.
Tamam, ben tam yeri yapayım. Bak size profilimi göstereyim böyle. Ben Yaman Kaya'yım. Arkadaşlar canlı yayın açayım mı sizce? Bir söyleyin bana. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bu spor maçı neden belirledik bilmiyoruz. Eğlencesine her şey. Ya her şey çok kötü gözüküyor. Dur bakalım. Nasıl yapmışız? Ege sen bana yardım et.
Şey.
Ben sana şunu
Ben bu işini ısınma.
Ama Ege bana yardım et ya.
İşte bu ısınma.
Üst kata hazırla yapma.
Tamam. Tamam. Yalnız bir işini var. Ben sana işlemeyeceğim. Tamam mı?
Ne?
Ben sana işlemeyeceğim. Dur. İşleme.
Ne?
Ne yapsın ya?
Hadi yardım et.
Ya dur bir iş ya. O bütün gel gel tamam mı?
Ya ne işi? Tembellik yapıyorsun.
Hayır yapmıyorum.
Arkadaşlar Ege tembellik yapıyor, görüyor musunuz?
İş yapma ya.
Evet, devam ediyoruz. Ya bu alt katı hiç sevmiyorum, bu alt katı. Ben bu alt katla yapmayacağım ya. Olmayacak bu alt katla. İstemiyorum ben. Çünkü çok, çok zor oluyor. Evet ya. Arkadaşlar bir de artık ben FIFA videosu, ben de FIFA oynuyorum arkadaşlar. Sadece tabletimden hesabım kötü. Ben abimin telefonuna hesabımı geliştirdim. Bu yüzden FIFA videosu atmıyorum. Gece kuşu. Hı. Arkadaşlar sizce canlı yayın açayım mı açmayayım mı? Ege açmamı istiyor. Like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen. Arkadaşlar bir videomuzda da End'i TNT ile kaplayacağız. Ve onu sizin gözünüzün önünüzde patlatacağım. Şu şeyler bitsin, adı şey yapacağım ben ya.
Yıkılır.
Evet. Aşağı yapmak zor. Şu en üstteki kuleleri bitirdik, alt kattaki kuleler kaldı.
Arkadaşlar havalar çok sıcak oldu. Bu yüzden evde ben hep evde kalıyorum. Ama sitenin aşağısında domuz kiti olduğunu gerçek daha çok. Tamam. Aşağılarda bayağı bir kat tamamladım. Aa, sen de yardım ediyor musun? Evet, çok bağlı.
Evet.
Biz bunu eğlencesine yaptık arkadaşlar. İyi, sen bu yerine yap, ben de süsleri yapacağım.
Tamam.
Yapalım. Arkadaşlar size bu saatte en son hangi kartlar çıktı? Bana artık kartlar çıkmıyor. Ege sana?
Şey bana kit çıkmıştı.
Bana artık hiçbir şey çıkmıyor. Ben bu saat yapmaya başladım. Güzel oyun, itiraf ediyorum ama hiçbir şey çıkmamaya başladı ya.
Kim koydu?
Bu saat yüzünden zaten tableti kırdım. Ama çalışıyor. Evet. Siz de bize yardım edebilirsiniz. Yorumlara yazın. Abi beni arkadaş eklersiniz. Ya abi demeye gerek yok da. Şey işte ne söyleyeyim. Siz bana şey yapabilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Ah! Enderman dünyaya gitti.
İyi.
Gözüm önünde. Enderman oyunu bitirdi. Evet. Devam ediyoruz.
Senin nasıl gidiyor?
İyi.
Bu Enderman inşallah blokları almaz bu arada.
Yok ya, almaz.
Bence de.
Olsa demir golem koyayım. İş biter.
Zaten var ki 3-5 tane Enderman kalmış. 3-5 değil de. Yani az kalmış. İyi, ben bayağı ilerlettirdim.
Ha. Bazılarını yapmamışsın.
Onu ben... Ey altta bu boş ver.
Bence altını yapalım.
Ben altları yapamıyorum, sen yap.
Yapalım. Ben yaparım. Şey hala yılmayız.
Evet.
Tamam.
İlk emir arkadaşlar siz de böyle yani siz de yapabilirsiniz. İstiyorsanız bize bizim dünyaya gelip bize yardım edebilirsiniz. Nasıl iyi? Ne? Yapma. Hayır.
Niye?
Sen yap biraz.
Tamam.
Size yaptı arkadaşlar, siz bak ben şöyle bir etkinlik düzenleyeceğim. Bana abone olanlara ben de size abone olacağım. Ege tamam mı?
Tamam.
Böyle bir şey yapacağım. Bunu size bir videomda söyleyeceğim. Short olacak. Daha çok karşınıza çıkar. Bu yüzden de şey yapacağım. İnsan yoruluyor ya. Arkadaşlar sizce bakın set oyun eklense iyi olur mu?
Farklı eklenmez.
Eklenecek biliyorum ama sizce iyi olur mu? Bence olur gibi.
Hem bence Zümrüt'ü da işte daha iyi olur.
Zümrüt'ü demirden daha iyi olmalı. Hatta elmastan bile daha iyi olmalı.
Bence çünkü daha nadir ve daha kullanışlı.
Daha nadir. Evet. Bir modda zaten ekleyebiliyorsun. Ama ki zırh da gelse bu da iş fena olmaz değil mi?
Evet. Şöyle işte bir de keşke bu bir eklense. Bu bir.
Bu bir.
Evet.
Eskiden vardı zaten zümrüt yerine.
Evet, üzerinde kalındı. Zümrüt'ün yerini aldı.
Şuna bu kadar blok koyduk.
Kolum ağrımaya başladı ya. Ya sen videoyu bitirelim Ege.
Tamam.
Zaten bunun bayağı bir part 2'si, 3'ü, 4'ü olacak.
Evet.
Artık bayağı bir video atmıyordum gibi video atmaya başlayacağım. 1000 abone olunca 15 dolar veriyor YouTube bize her gün. Evet, devam ediyoruz. Of, kolumu hissetmiyorum.
O zaman hisset.
Hissediyorum da çok acıyor.
<laughs>
Evet. Ege, ben bayağı koydum.
Affettim. Şimdi sen böyle altı ben mesela ikiniz abi bitiyoruz ya altı.
Yok. Ben üstü yapıyorum. Alt istiyorsan yapmayalım.
Bence de olur.
O zaman sen yap.
Artık başladık bile. Alt. Üstüne yapayım. Ben üstüne geçeceğim.
Tamam. Bayağı koydum ben.
Bak sonra ben de üçü geleceğim.
Burayı bitirelim mi artık?
Ama dur, ben şimdi üstte ya böyle olacak üstte. Tamam.
Tamam, biraz daha koysan. Geldin mi?
Dur geliyorum. Geliyorum.
Arkadaşlar bu dünyanın adı Endi
Elmas.
Elmas kaplama dünyası. Ya yanlış söylemiş olabilirim. Ya ne yapıyorsun? Bunlar ne?
Elmas çocuk var.
Hı. Konsolde yapıyorsun değil mi?
Tamam.
Hı, doğru. Ha yanlış yapıyorsun ya.
Ne yapalım? Yapayım mı?
Şöyle blokların üstüne ha tamam. Bu doğru ha.
Şey üstüne koyuyorum. Hiçbir şeyi kırmıyorum.
Tamam.
Daha bu yerler de var abi ya. Çok zorlu olacak.
Evet.
Yani bu birkaç sene alabilir.
Yok değil. Mr. Ve BT yapmışlar.
Kim?
Mr. Ve BT.
Tam o kim tanımıyorum.
YouTuber. Eşe Endi TNT ile kaplıyor.
Tam o TYT ama bir elmas buton. İyi hadi bitiriyorum ben.
Şama oyundan çık oyunda.
Hayır.
Ne?
Direkt bitiyor hadi.
Tamam dur.
Peki yeter mi? Sıktı.
Şey Şam'da çekiyorum ne olur. Ya, istemiyorum.
Ya Ege alt tarafı etrafa birkaç çizgi çekiyorum. Onu ne yapacaksın?
İşte böyle olayı. İşte iki kişi o yaparız onu değil mi?
Ben sen öyle 2 saat yapacaksın. Ben birkaç dakikada yaparım bunu.
Sen yap hadi yap.
Yaparım bak. Çık be. Öğren şunu.
Tamam çıkma. Yapma.
Yapacağım, yapamıyorsun sen çünkü.
Ama eleme.
Böyle oluyor Ege.
Tamam hadi yetti tamam.
Ya dur. Bir tane daha çıkacak. Sen bana karışma. Ben
Hayır, çıktı.
Yani çık bak bayağı yaptı.
Yoruldum ya. Yeter ya.
Ama çıkma.
Neler?
Hadi koyuyorum. Ama şey sen de bence işte hangi uçak yol çek.
Ne?
Sen bence bir de hangi uçak yol çek. Hangi uçak?
Ha, onu çekeceğim. Godzilla'yı aldım ama çekeceğim.
Şey sen böyle işte videoyu yapma.
Hayır.
Tamam artık şöyle.
Tamam Ege dur, bir bölümü hallediyorum. Ben de halledene kadar sen de yap.
Aha.
Bir kutuyu yapayım da. Kutu değil de işte. Bir bölümü. Arkadaşlar bu tarafı da tamamladığım an bitiyor video. Birisi bana yardım etti.
Ne? Hadi çıkalım.
Hadi. Arkadaşlar bu video buradaydı.
Görüşürüz.
Görüşürüz.